Demin ne oldu? Ve ilk hatamızı aldık. Minecraft dünyada bilinmeyen bir varlık tespit etti. Bu ekrana geçmemiz önerilir. Ee, arkadaşlar muhtemelen Herobrine'dan bahsediyor. Evet diyelim bakalım. Hemen odun kazalım. Tamam. Şuradaki inekleri hemen kesmek istiyorum. Yemek olur akşam falan. Tamam, taş balta ve taş kazmamız hazır. Gelin bakalım. Akıl sağlığı biraz hızlı tükenmeye başlıyor. Muhtemelen. Oha. Direkt bitti neredeyse ya. Crafting'imizi alalım da unutmayalım. Bunu Herobrine mi yaktı? Yok, yoksa oyun. Bu dünya tek oyuncu da değil mi? Herobrine yapmış, okey. Köy bulursak çok iyi olacak bu arada. Aşırı iyi olacak. Şurada ne var? Aynısı. Ne yapıyorsun? Gideceğin yöne mi, gideceğim yöne mi koyuyorsun ya? Ne oldu? Ya. Ben de bir şey oldu sandım ya. Bir yelkenli yapalım hemen. Ha, portal var.
İyi, bence güzel başladık. Heh. Çakmak. Onarım var. Çok iyi. Tamam. Şunu da alayım, belki ata hediye ederiz. Onarımlı kask. Çok iyi bence. Aha aha aha. İlk Waystone. İsmini değiştiremiyor muyuz? Ya ben ismini vermek için yapmıştım ya. Of. O bizim levelimizle şey yapıyor. Işınlanmamızı sağlıyor. Şunu giyince bir şey olacak mı ya? Bir Waystone daha var. Ben bunlardan birini alayım ya. Alınıyor mu? Evet alınıyor. Yol taşı. Şurada düzlük çok iyi. Mükemmel ora. Biraz taş toplayalım, yemeklerimizi ısıtırız. Benim akıl sağlığım niye düşüyor mesela? Örnek. He, açlıktan. Tamam, onlar orada dursun. Ben de şöyle yüksek bir yere çıkayım. Şu ne? Ha, odun sandım. Bu ne? Bunu ben kırmadım. Bunu yaptığımı hatırlamıyorum. Her şey çok hızlı gelişiyor. Açlıktan ölmeyelim de. Öleceğiz herhalde. Öleceğiz herhalde, anlaşıldı. Emri verdik. Tamam, bir tane yanımıza aldık, yeter bu kadar. Niye fanları artmaya başladı bilgisayarın? Biri beni izliyor mu? Yok. Bir piramit daha. Biz anlaşıyoruz herhalde ya. Piramit falan kur- kuruyor. Yoluma falan yardım ediyor ya. İyi iyi. O neydi? Orada bir şey mi vardı? Ben de ne şey oldum ya. Ben mi yanlış görüyorum ya?
Ben buraya düşersem kesin çıkamam. Aha. Bir portal daha. Çak. Demin ne oldu? Oyunun sesi biraz fazlaymış, bana öyle geldi biraz. Tamam iyi. Azalttık. O da iyi ki. Şurada kömür keşke. Maden varmış ya. O diyor animasyonlar çok iyi değil mi ya bak. Çok iyi bence. Ya da envanterde böyle şey alıyor eline. Envanter geliyor şuraya. Oo, onunla yapmışlar, çok iyi. Başka ne modu var? J'yi var. Aa, aa şey var. Twilight Forest var. <clears throat> Şu var, çiftçi bir şeyi. Çanta modu var. Bu nereden geliyor? Twilight Forest. Her yerde suyu açılıyor ya. Suyu da hiç sevmiyorum.
Yine mi su ya? Yok, yalnız olmadığımı da biliyorum. Hep arkama bakasım geliyor o yüzden. Taş koyayım. Taştan bol bir şey yok zaten. Sabah oldu mu paşam? Olmamış. Competition nasıl yapılıyor? Akıl sağlığımızı toparlıyor. Do. Şuraya kamp. Hı. Kolaymış yapım aslında. Kömürümüz vardı en son. Ama odun yok. Odunların hepsini pişirdik çünkü. Akıl sağlığımızı toparlar dedim de. Bir saniye. Olmayacağını biliyorum da. Belki. Niye böyle bir şey yapayım ki? Sabah olunca şu yol taşında yol taşıyla şey içeceğim. Şu en son yol taşına tıkladığımız yere. Hemen gitsem. Oo, çok kötüymüş. Ve level'ım bitti. Yani no, her yer mi su? Suda ne var? Bayağı maden bura. Şu portal mı? Evet, portal. Yani Herobrine çıkmaz yüzde yüz. Çünkü yani bir, iki, üç blok falan yani. Waystone şöyle duvarın içine falan koysak daha güzel olur gibi. Şuraya. Sabah olmuş. Mükemmel. Bence de iyi bu arada. Evet, hemen e, yukarı çıkalım. Ne yapıyorsunuz lan? Ben yer altından. Neyse. Ama diğer Waystone on.
Oğlum bu hep gözükecek mi böyle? Gelme. Orada hala beni izliyor. Kardeşim konuşacaksan gel yani. Bence de. Kafa sallıyor bir de. Bence de. Hı hı. Sen in. Ya sen gel. Gel. Göz temas kurmayı sevmiyor musun galiba? Arkana bakınca gideceğim mi? Oğlum gitsene. Lan gitsene. Bana bakmaktan başka işin yok mu? Bakın arkadaşlar şu an replay modundayım. Ve ano anomaliye yaklaşınca bana bakmaya başlıyor. Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum. Neyse buradan devam edelim. Tamam, hala buradasın. Gel. Bir vurunca gidecek miydin? Olayın bu mu senin? Ay böyle. Herobrine abimiz gelmiyor herhalde. Tek anomali geliyor. Herobrine. Bak Herobrine. Ne? Kıl sağımız yarıya yakın. Aklımızı kaçırmayalım da. Oğlum sen oraya nasıl... Tavuk da bir... <gasps> Ya. Öleceğim sonunda ha. Ama Herobrine'den <laughs> değil. Ya da anomaliden değil. Kendi hatamdan dolayı. Orada da var. İşsiz ya. Bunu yapacağına gel bana yardım et mesela. Şunları kes. Et getir falan. Ne haber anomali? Sen de bana yardım edebilirsin ya. Herobrine yapmıyor da sen yapabilirsin. Bak gitti. Oğlum bu moda güncelleme mi geldi lan? Denemek için girdiğim dünyada o kadar yapmamıştı.
Ben Herobrine'i bekliyorum. Hı. From kaç başarım var acaba? O bayağı var. İlk defa Herobrine. Kevin'i çağırmayın. Şişler. Üç gün hayatta kaldım mı? Ben daha bir gün hayatta kaldım lan. Yo, eklemişim lan ben modu. Düzgün çalışmıyor ama. <laughs> Herobrine gel eşlik et ya. Şey, koyun var mı? İnek var sadece bu arada. Koyun yok. Ha, koyun. Ben acaba Herobrine kaç kere gördüm lan? Eline sağlık be, döktürmüş şurada kral. Kral döktürmüş orada hünerlerini. Ama ben düzlük alana gitsem ne olacak, her türlü bulabiliyor beni. O yüzden gerilmiyor da değilim. O ne? Değil mi? Aslında Herobrine yokmuş. Tamamen ben. Ben ve anomali, o kadar. Ben ne yapacağımı unuttum lan. Bence bu üç gün hayatta kaldıktan sonra delilenecek ha. Öyle bir anda arkamda çıkacak. Ha. Ya şimdi. Ne zamandır beni izliyor öyle? Ormanın içi zaten kötü. Akşam olması daha kötü. Ve Waystone'u yanıma almadım. Ne yapıyorsun sen? Bir anda gözümün önünde gözlerim beyaz olmayacak değil mi? Ya da sen. Sen. Oğlum sen dediğimde genelde çıkıyordu. Sen niye çıkmıyorsun şimdi? Neyse, diğer akşam görüşürüz.